Delail-i Nur'dan 1000 salavat kıymetinde bir salavat-ı şerife. Salavat Şazeli tarikatının kurucusu Ebu'l Hasan eşŞazeli'ye ait. Allahümme salli ala men minhu inşakkatil esrar ve enfalakatil envar ve fihi irtakatil hakaiku ve tenezzelet ulumu Adem fe'a'cezel halaik ve lehu tezâeletil fuhum felem yudrikhu minna sabiq ve la lahiq feriyazul melekut bi ezhari cemalihi munika ve hiyazul ceberut bi feyzi envarihi mutedeffika ve la şey'e illa ve huve bihi menud iz levlel vasita lezehebe kema qilel mevsud salaten teliku bike minke ileyhi kema huve ehluhu. Allahümme innehu sirrukel cami'ud dallu aleyke ve hicabukel a'zamul kaimu leke beyne yedeyke. Allahümme elhikni binesebihi ve hakkikni bihasebihi ve arrifni iyyahu ma'rifeten eslemu biha min mevaridil cehli ve akra'u biha min mevaridil fazli ve ahmilni ala sebilihi ila hazretike hamlen mahfufen binusretike ve qzif bi alel batıl feadmagahu ve zücce bi fi biharil ahadiyye ve agrikni fi ayni bahril vahde hatta la ara ve la esma'a ve la ecide ve la uhisse illa biha. Vec'al illahümmel hicabel a'zame hayate ruhi ve ruhahu sirre hakikati ve hakikatahu cami'a avalimi bitahkikil hakkil evvel ya evvel ya ahir ya zahir ya batın İsma' nidai bima semi'te bihi nidâ'e abdike Zekeriya aleyhisselam vansurni bike leke ve eyyidni bike leke vecma' beyni ve beyneke ve hul beyni ve beyne gayrike. Allah, Allah, Allah. İnnellezî faraza aleykel Kur'âne leradduke ila ma'ad. Rabbena atina min ledunke rahme ve heyyi lena min emrina raşeda. İc'al li min emri feracan ve mahraca. İnna Allaha ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Salavatullahi ve selâmuhu ve tahiyyatuhu ve rahmetuhu ve berekatuhu ala seyyidina Muhammed abdike ve nebiyyike ve habibike ve rasulike nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim adede şef'i vel vetri ve adede kelimatillahi tammatil mübarekat. Allah'ım sırların kendisiyle açıldığı, nurların da yine kendisinden saçıldığı, hakikatlerin kendisine yükseldiği, gerçek değerini bulduğu, Hazreti Adem'in aleyhisselam ilimlerinin kendisine inip de mahlukatı aciz bırakan, onun karşısında fehimlerin, anlayışların zayıf kalıp ne bizden önce geçmiş ne de gelecek hiçbir kimsenin kendisini idrak edemediği o zata salat et ki, melekût aleminin bahçeleri onun cemalinin çiçekleriyle güzeldir. Ceberut aleminin havuzları onun nurlarının feyziyle dolup taşmaktadır. Vasıta olmasaydı neticeye ulaşılmazdı kaidesince ona bağlı olmayan hiçbir şey yoktur. Bu salat senden ona, senin şanına yakışır ve onun da layık olduğu bir salat olsun.
Allah'ım o senin varlık ve birliğine delalet eden, bütün hakikatleri üzerinde toplayan sırrındır. Huzurunda duran en büyük aynandır, perdendir. Allah'ım beni onun soyuna ilhak et. Onun sahip olduğu şerefe beni layık kıl. Onu bana öyle tanıt ki bununla cehalet kanallarından kurtulup fazilet pınarlarından kana kana içeyim. Bana onun yolu üzerinde inayetinle kuşatılmış olarak huzuruna doğru giden yolda yardım et. Beni batılın tepesine öyle bir indir ki beynini dağıtayım. Beni ehadiyet deryalarına, denizlerine al. Vahdet denizinin kaynağına gark et, batır. Öyle ki sadece onunla göreyim, onunla işiteyim, onunla bulayım, onunla hissedeyim. Allah'ım en büyük aynan olan Hazreti Muhammed'i ruhumun hayatı, onun ruhunu hakikatimin sırrı ve mahlukatın içerisindeki o ilk gerçeği tahkik etmekle onun hakikatini alemlerimi kapsayan, kaplayan, kuşatan eyle. Ey evvel, ey ahir, ey zahir, ey batın. Allah'ım kulun Hazreti Zekeriya'nın aleyhisselam nidasını, duasını işittiğin gibi benim nidamı da duamı da işit. Senin rızan yolunda bana yardım et. Senin rızan yolunda kudretinle beni destekle. Benimle senin arana, benimle senin aranı birleştir. Benimle senden başkasının arasına perde koy. Allah, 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 Kur'an'ı sana indirip onu okumanı, tebliğ etmeni ve muhtevasına göre hareket etmeni farz kılan Allah elbette seni varılacak yere döndürecektir. Yüce Rabbimiz katından bir rahmet ver ve şu davamızda doğruluk ve muvaffakiyet ihsan eyle bize.
İşimde bana bir genişlik ve çıkış yolu göster. Muhakkak ki Allah ve melekleri peygambere hep salat ederler. Ey iman edenler, siz de ona salat edin ve tam bir içtenlikle selam verin. Tek ve çift varlıklar sayısınca Allah'ın eksiksiz ve bereketli kelimeleri sayısınca, adedince salatlar, selam, tahiyye, rahmet ve bereket kulun, Nebin, Habibin ve Resulin ve Resulün Ümmi Peygamber Hazreti Muhammed'e, Efendimiz Hazreti Muhammed'e, onun aline, tüm seyyitlere, şeriflere, ezvacı tahiratına, tüm aile fertlerine ve ashabına olsun. Tüm sahabe efendilerimizin üzerine olsun. Amin.